Kur'an'a kıymet ver, kusur etme hürmette. Aşk ile vazife yap, sonunda var nimette. Daha vakit var diye kalma sakın gaflette. İradeni sağlam tut, mükafatlar cennette. Rıza ile yol yürü, mahşerde var hürmette. Gafiller gibi olma, hesap bir gün gelecek. Ecel kapın çalınca sanma senden geçecek. Cennet mi, cehennem mi mizan belli edecek. En çok sevdiklerin seni bırakıp gidecek. Serip seni toprağa bir Fatiha diyecek. İnsanın her yaptığı tek tek önüne gelecek.
Günahlarımı bağışla, cehennemde beni yakma. Şu nefsimle savaşımda yalnız bırakma Allah'ım. Yalnız bırakma Allah'ım.